Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber Frida Kahlo'yu tanıyacağız. Frida Kahlo neler yaşamış? Hayatı boyunca neler görmüş, bunları işleyeceğiz. Bunu yaparken sulu boyadan, fırçadan ve buradaki kuru çiçeklerimden faydalanacağım. Frida Kahlo'nun bu kağıda resmini yapacağım. Frida Kahlo'nun çok trajik bir hayat hikayesi var aslında. Birazcık böyle Türk sineması tadında çok böyle duygusal ve çok karamsar bir hayatı söz konusu. Şimdi sizlere hayatını anlattığımda beni daha iyi anlayacaksınız neden bu düşüncede olduğumu. Frida Meksika City'de doğuyor. 6 Haziran 1907 yılında ve doğumundan 6 sene sonra çocuk felci geçiriyor. Bunun da nedeninin şu olduğu söyleniyor. Güya babasıyla çıktığı bir gezinti sırasında ayağına ağaç köklerine takılmış ve yere düşmüş Frida. Bu olay sonrasında ise çocuk felci geçirmiş. Bir ayağı da topal kalmış. Bu nedenle de çok böyle topallığının göze çarpmasını, küçümsenmeyi istemediği için böyle uzun uzun renkli renkli etekler giymiş. Genellikle böyle kafasında bolca çiçek olan bir insan figürü gördüğümüzde deriz ki bu Frida. Bu Frida, yani o çiçekler onu simgeler. Ama o çiçeklerin o kafada olduğuna bakmayınız efendim. Aslında Frida çok böyle erkeksi bir kadınmış. Yani nasıl desem, mesela bokstan falan hoşlanırmış. Hep böyle erkeklerle takılırmış. Ve erkeklerle tekila yarışı yaparmış. Tekila içme yarışı. Her defasında da Frida kazanırmış.
Evliliği sırasında kadınlarla ilişki yaşadığı hakkında söylentiler var. Yani çok da günahına girmek istemeyiz ama hem kadın hem erkeklerden hoşlanma gibi şeyleri olabiliyormuş Frida'nın. Ve birazcık Frida hayata küskün bir kadın. Bunun da nedeni şu, geçirmiş olduğu kazalar. Kazaların onda yaratmış olduğu psikolojik etki. Hassas ve kompleksli bir kişiliği var. Frida 18 yaşında da bu 6 yaşında olmuş olan kazanın bir benzerini yaşıyor. Ama bu defa trafik kazası. Okuldan eve dönerken binmiş olduğu otobüs tramvayla çarpışıyor ve o otobüsteki çoğu kişi ölüyor. Frida çok şanslı ki aslında sağ kurtuluyor ama buna hiçbir şekilde şükretmiyor. Hani hep böyle ölümü bekliyor. Çünkü bu geçirmiş olduğu kaza ona çok acı yaşatıyor. O kaza yüzünden çocuk sahibi olamıyor Frida. 35 kere ameliyat oluyor biliyor musunuz düzelebilmek için. Yani gerçekten çok ciddi boyutta bir kaza geçirmiş. Kaza sonucu yatalak yatmış bir müddet ve tavana ayna asmışlar. O aynaya bakarak resim çizmeye başlamış. Ve böylelikle resmi daha böyle sevmeye başlamış. Yani bütün bu içindeki karamsarlıkları, kötümserlikleri hep resme dökmüş. Frida hani genellikle hep böyle kendi portresini yapmış. Neden hani kendi portreni yapıyorsun dediklerinde ise hani ben haddinden fazla yalnızım. O nedenle şeklinde hani yanıt vermiş. Resim yaparken biricik modeli kendisiymiş. 55 tane kişisel portre resmi bulunuyor Frida'nın. Bunu da en iyi arkadaşım kendimim ve en iyi kendimi tanıyorum şeklinde açıklamış. Meksikalı ressam Diego ile evlendiğinde 22 yaşındaymış Frida. Diego ise 42 yaşında. <laughs> Arada uçurumlar var.
Bu ressama hani ilgi duymuş Frida. Sonrasında bu evliliğe dönüşüyor. Ama evlilikleri süresince böyle birbirlerini aldatmalar oluyor. Frida da eşini aldatıyor. Eşi de Frida'yı aldatıyor falan. Bunlar böyle büyüyünce bunlar diyorlar ki en iyisi biz boşanalım. Sonra ayrı da yapamıyorlar. Tekrar birleşiyorlar ve Frida yine aynı şekilde <laughs> devam ediyor. Ama sonuç itibariyle Frida öldüğünde evli bir şekilde ölüyor. Ve Frida yaşam boyunca hiç ünlü olmamış. Yani böyle resimleri tanınmamış vesaire. Öldükten sonra ünleniyor. Aslında Frida'nın kocası ünlü bir ressam o zaman da. Hani çevre tarafından biliniyor. Frida daha ünlü oluyor öldükten sonra. Her böyle önemli sanatçının olduğu gibi. Öldükten sonra değeri biliniyor. Bu da daha çok bence yaşam hikayesiyle alakalı. Yani yaşamının bu kadar trajik olması onu ön plana çıkartmış. Ve mesela adına filmler çekilmiş, belgeseller çekilmiş falan. Ama bunların hepsi öldükten sonra olmuş Frida'nın. Evet, kurumuş çiçeklerimi de yapıştırıcıyla yapıştırdım. Sonrasında şimdi etrafından sulu boyayla geçeceğim. Biraz renklendirip onları birazcık daha ortaya çıkartmak amacım. Bu şekilde boyayı yaydırarak devam ediyorum Frida'nın saç kısmına. Sonra beyaz kalemle geçiyorum etraflarından. Hoş bir efekt versin diye. Ve siyah kalemimle en son rötuşlarını yapıyorum. Resmimi tamamlıyorum. İmzamı da attıktan sonra Frida'ma elveda diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Devamını merak ediyorsanız takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.